Manisa'nın Alaşehir ilçesinde 17 Eylül'den beri kayıp olarak aranan 21 yaşındaki Pelin Karaca'nın cansız bedeni Uşak'ın Eşme ilçesinde ormanlık alanda gömülü halde bulundu. Yapılan soruşturma sonucunda cinayetin şüphelisi olduğu belirlenen 36 yaşındaki AU gözaltına alındı. Pelin Karaca'nın annesi Nihal Dönmez Karaca, "Kızım çarşıya çıkıyorum hemen döneceğim dedi. Gidiş o gidiş" diyerek yaşadığı dehşeti dile getirdi.
Telefon arıyorum arıyorum. Ama bak şimdi yine arasam yine meşgul çalacak. Ulaşılmıyor, ulaşılmıyor, ulaşılamıyor, ulaşılamıyor. Yani ben kızımın cinayete gideceğine değil de ben kızım kayboldu.
Çünkü internet yok bunda.
Hani? Ya ben kızımın can güveninden endişeliyim, kızım bulun dedim. Telefonlarımı cevap vermiyor dedim. Bugün işte kızımı aramışlar, büyük kızımı. Kızımı öldürmüş, Eşme'de ormanlık bir yere gömesiymiş. Kızımı katleden 36 yaşında birisi.
Pelin Karaca 17 Eylül'de evden çıktıktan sonra bir daha geri dönmedi. Ailesi genç kızlarını bulmak için 26 Eylül'de emniyete kayıp ilanında bulundu. Manisa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Karaca'nın son görüştüğü AU'yu takibe aldı. Yapılan sorgulamalarda AU cinayeti işlediğini itiraf ederek Pelin'i öldürdükten sonra ormana gömdüğünü açıkladı.